Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün alışılmışın dışında bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yapmaktan çok zevk duyduğum işlerden bir tanesi hobim olan balık tutma. Balık tutmaya geldim. Her zaman geliyorum ama bugün bunu size göstermek istedim dostlar. Elimde olta görüyorsunuz. Böyle geliyorum, semaverim falan yanımda. Onu kuruyorum, semaveri yakıyorum. Açsam yemeğimi yiyorum. İki tane oltam var, onları atıyorum ve bekliyorum balık gelsin diye. Şimdi dostlar sizlerle birlikte ufak ufak anlar paylaşacağım. Balık tutmaya çalışacağız. Kısmet tabi, yeni geldim. Şu an atacağım. Bakalım nasıl gelecek mi gelmeyecek mi hep birlikte göreceğiz. Umarım gelir. Kısmetimiz açıktır bugün. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Yemlerimizi taktık. Şimdi oltayı denize doğru atma vakti. Oltayı değil, kancaları denize doğru atma vakti geldi. Şöyle hazırlığımı yaptım ve oltayı gönderiyoruz. Hadi bize rastgele arkadaşlar. Oltalarımı attım. Dediğim gibi iki tane olta var. Zaten diğerini de şimdi göstereceğim. O da el oltası. Kendim el oltası yapmaya çalıştım. Onu da göstereceğim dediğim gibi. Hem yemini daha yakından göstereceğim. Ne yemi takıyorum, ne balığını atıyorum, hangi balığı tutmak istiyorum. Onları göstereceğim ama öncelikle şurada bir çayımı demleyeyim. Sonra rahat rahat balık tutmamıza devam edelim. Deniz kenarından arkadaşlar odunları da topladım. Böyle bulduğum kuru odunları aldım. Dostlar şimdi el oltası dediğim şöyle ucunu görüyorsunuz, kıvırdığım ince bir demirle yaptım ben bunu. Birazcık sağlam olsun diye. Çünkü sopa yaptığım zaman hemen kırılıyor. Şöyle altına da bir destek koydum. Kazık, ufak bir kazık gibi. Kuma daha rahat girmesi için. Bu şekilde. Şimdi şöyle göstereyim. Bu kasnak, el kasnağı diyoruz. Ucunda çaparıyı bağlamak için gördüğünüz gibi şöyle bir fırdöndüm var. Fırdöndüyle bağlamasını yapıyoruz. Ve şöyle kancalar var. üç adet kanca olan çaparıyı kullanıyorum.
Şöyle ucunda da ağırlık olması için bir kurşun var demirden. Ağırlık yapması için kurşun dediğimiz bir aparat. Şimdi yem takmamızı sizlere göstereyim. Yemimiz ne onu söyleyeceğim. Ne yemi kullanıyoruz? Boru kurdu dediğimiz bir canlı var. Solucana benziyor biraz. Ama solucanın yapısı farklı, görüyorsunuz. Şimdi bunu ufak ufak parçalara bölüp kancaya takacağım. Şöyle. Şu an balık var ucunda. Zilimizi titretiyor. Şöyle tekrardan bakıyorum. Bir titreşim olacak mı? Var, evet. Şu an balık var. Yavaş yavaş çekiyoruz. Bir adet mezgitimiz geldi. Normalde mezgit tutmak için atmamıştık oltaya ama mezgit geldi. Şansımızda o varmış. İlk siftahımız böyle oldu. Kancayı da birazcık yutmuş. Şöyle göstereyim. Derya Kuzusu barbunların babası geldi. Ama acele oldu, bir anda vurduğu için çekim yapamadım. Şöyle oltadayken göstereyim. Şimdi attım zaten bunu. El oltası dediğim, şimdi gösterdiğim el oltasına geldi. Şöyle yakından da göstereyim sizlere balığı. <laughs> Kaçamazsın. Bayağı büyük bir balık. Hadi devam edelim. Arkadaşlar görüyorsunuz, buna da vuruyor. Şansımız açıldı. Hemen bunu da çekelim bakalım. Evet var. Şöyle yavaş yavaş çekiyoruz. Bunda güzel bir şey var ama bu arada. Büyük hissediyorum dostlar. Hadi bizi yanıltma. Ya iki tane var ya da büyük. Evet. Ee, üç tane. <laughs> Üç tane. Ama arkadaşlar şu balık bir tanesi düştü. Kancaları birbirine dolaştırmışlar. Şu balık, yani biz bunu yemiyoruz. Sümüklü dediğimiz bir balık cinsi. Biz burada yemiyoruz. Yiyenler de varmış bunu ama biz tercih etmiyoruz. İki tane barbunumuz elimizde. Güzel, şansımız açıldı dostlar.
Şöyle kancasından kurtaralım bunları. Sen dur, sen sakin ol. Seni bunu salacağım bu arada dostlar. Tekrar denize atacağım. Bu balığa sümüklü dememizin sebebi dışı çok kaygan. Böyle yani birazcık jöle kıvamında diyeyim. Şöyle kancayı incitmeden çıkaralım. Ve ölmeden de şöyle salalım gitsin. Evet, yüzüyor. Şimdi devam edelim. Hadi bize rastgele. Gel bakalım evlat. Bir adet barbun daha.
Barbun.
Aynen. Hoş geldin kardeşim benim. Hoş geldin. Son çabalarını yap. Son çırpınmalarını yap. Oltamız da var. Olta geliyor, olta.
Yengecin babasını da tuttuk. Yani balığı atıp yengeç çekmek de herhalde bir bizim işimiz. Biz de bu sporu daha önce de yaptım. Bu arada misinayı kesecek bu. Ben hemen şunu çıkartayım atayım arkadaşlar. Yani böyle de bir durum var gördüğünüz gibi. Yengeçle tutuyoruz. Dostlar şimdilik bu kadar tuttum diyelim. Geç bir saatte geldim. O yüzden hani çok da az değil aslında, geçerli. Şu an oltama da balık vuruyor hatta. Ee, dediğim gibi geç bir saatte geldim ve gece de devam edeceğim bu ava ama güneş batmadan kapanışı yapmak istedim. Bu barbun balığı birazcık tuttum. Kısmet böyle yani, nasip böyle. Birazcık daha tutacağım tahmin ediyorum. Kapanışı yaptıktan sonra devam. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar olsun. Güzel videolar gelmeye devam edecek. Bu bir farklı video olsun. Öyle istedim. Sadece bir etkinliğimi, hobimi sizlere göstermek istedim. Umarım sizi de rahatlatır. Benden şimdilik bu kadar dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.